Ömer İbni Abdülaziz, büyük İslam halifesi, vefat etmişim diyor rüyamda diyor, kıyamet kopmuş. Devlet başkanlarını Cenab-ı Hak Hazretleri hesaba çekiyor. Hazreti Ebu Bekir hesaba çekildi diyor. O kolay bir hesap verdi. Sen şöyle biraz kenarda dur dediler diyor. Sıra Hazreti Ömer'e, ikinci halife ya, Resulullah'ın ikinci halifesi. Hazreti Ömer'e geldi diyor. Rüya bu. Rüyamda gördüm diyor ama Allah dostlarının, velilerinin rüyaları rüyayı sadıkadır. O da hesap verdi. Siz ikiniz cennete gidin dediler diyor onlara diyor. Sıra bana doğru geliyordu diyor. Ben soğuk soğuk terliyor, korkuyor, endişeleniyor ve titriyordum diyor. Yüce Rabbim beni de diyor hesaba çekti. Hilafet döneminde, halifelik dönemimde sınırlarımın, hudutlarımın içerisinde kediler ve köpekler aç mı sabahladılar, tok mu sabahladılar? Rabbim ondan bile bana hesap sordu diyor. Ya Müslüman olmak, İslam'a gönül vermek, hak ve hakikate bende olmak kolay mı zannediyoruz? Kulluk kolay mı zannediyoruz?